Vay yayla mamoy tosu. Yüz numara. Seranya yüz numara mükevir rokindi. Vay jakını. Yayla mamoy tosu. Ava tuvalet. Tuvaletin üst tarafında. Bak taşları yığmışım. Orası. Vay jakını. Bak o tarafta. Bak ha ucu. Üç gündür. Orada şenizi. Tamam mı? Bak akın. Şenizin avresi. Geri gel. Gürsel abarı. Komple. Tamam. Burada şimdi çekim yaptım. Ama Cemali Beşiri. Cemali Beşiri. Ava Kemal'i Açu. Cemali Açu'yu tevebin.